yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi bir Salı, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni kurallar bugün itibarıyla yürürlüğe girdi. Aşısızlar zaten farklı bir haneden en fazla iki kişiyle buluşabiliyordu. Artık aşılananlar ve iyileşenler de en fazla on kişiyle buluşabiliyor. on dört yaşından küçük çocuklar bu hesaba dahil değil. Diskoteklerin iç mekanları birçok eyalette kapatıldı. Futbol maçları gibi büyük etkinliklerde seyircisiz. Ancak bazı eyaletler farklı kurallar uyguluyor. Baden-Württemberg'de ek olarak gastronomi işletmeleri yirmi iki otuzda kapanıyor. Yılbaşında bire kadar açık kalacak. Ayrıca sadece F F P iki maskeler geçerli. Berlin'de gece kulüpleri gastronomi olarak işlemeye devam edebiliyor. Ancak dans etmek yasak. Dans etmek yasaklandı. Oturuyorsunuz, Ankara'nın bağları çaldı. Şöyle kalkıp oynayayım deseniz hop diyorlar, kardeşim sen ne yapıyorsun? Dans yasak. Düğünlerle ilgili her eyalette farklı kişi sınırlamaları var. Onları her eyaletin sağlık dairesinden tek tek teyit etmek lazım. Brandenburg'da bin kişi ve üstü etkinliklere izin yok. Hotspot bölgelerde de aşılanmayanlar gece dışarı çıkamıyor. Bremen'da bir Ocak itibarıyla toplu taşımalarda F F P iki zorunluluğu gelecek. Hessen'de de kamusal alanlardaki buluşmalarda on kişi sınırı var. Özel alanda sınır yok. Sadece temas kısıtlaması öneriliyor. Dans etkinlikleri tüm eyalette yasak. İç ve dış mekan fark etmez, tüm etkinliklere en fazla iki yüz elli kişi katılabiliyor. Mecklenburg-Vorpommern'da sinemalar, tiyatrolar kapatıldı. Saksonya'da ise temas kısıtlamaları zaten yürürlükteydi. Artık kapalı alanlarda F F P iki zorunlu oldu. Cenazelere en fazla yirmi kişi katılabiliyor. Thüringen Noel tatilini dört Ocak'a kadar uzattı. Sonrasında uzaktan eğitim planlanıyor. Gördüğünüz gibi yine yeniden her kafadan bir ses çıkıyor. Bazı kuralları resmi kurumlar bile tam olarak bilmiyor. Ülke çapında tek tip kararlar uygulansa daha net anlaşılabilirdi. Almanya'da bir de triyaj tartışması var. Eğer sağlık sisteminin yeterli kapasitesi yoksa kimin tedavi edilip kimin edilmeyeceğine karar veriyor doktorlar. Buna triyaj deniyor. Örneğin bir trafik kazası oldu, yirmi ağır yaralı geldi ama sadece bir doktor varsa. O zaman bakıyor, en yüksek yaşama şansı kime aitse önceliği ona veriyor. Triyaj bu. Federal Anayasa Mahkemesi meclisin olası bir triyaj durumuyla ilgili yasal düzenleme yapmasına karar verdi. Engelliler bu durumun dışında tutulacaklar. Kararları hızlı bir şekilde alın dedi mahkeme. Hasta Koruma Vakfı bu karardan memnun. Sağlık Bakanı Lauterbach da engellilerin korunmasının önemine dikkati çekti. Triyaj olmaması için aşılanma ve önlemlere uyma çağrısı yaptı. Adalet Bakanı da ilk hedef hiç uygulamamak ama meclise hızlı bir yasa tasarısı sunacağız diye konuştu. Almanya'da triyaja en son İkinci Dünya Savaşı'nda başvurulmuştu. Allah bir daha göstermesin.
Ülkede açıklanan yeni vaka sayısı yirmi bir bin. Geçen hafta aynı güne göre iki bin üç yüz elli azaldı. İnsidans da iki yüz on beşe düştü. Ancak hala düzgün veri akışı sağlanamıyor. Dolayısıyla vakaların daha yüksek olduğu tahmin ediliyor. Robert Koch Enstitüsü Almanya'da görülen omikron vakalarının da on bini geçtiğini açıkladı. Bir önceki güne göre yüzde kırk beş arttı. A B D'de salgınla mücadele için bir hap geliştirilmişti. Paxlovid adında bu hap Almanya bir milyon adet satın aldı. Bunun ağır vakaları önlemesi ve yoğun bakımları rahatlatması bekleniyor. Öncelikle tabii bu ilacın Almanya'da Federal İlaç Enstitüsü tarafından onaylanması şart. Z D F aşı zorunluluğu ile ilgili bir anket yaptı. Buna katılanların yüzde altmış sekizi genel bir aşı zorunluluğunu destekliyor. Aşılananların oranı da zaten aşağı yukarı bu kadar. Öğretmenler Birliği Başkanı Meidinger Tagesspiegel'e konuştu. Omikron çocuklar arasında hızla yayılıyor. Okulların kapanmasına hazırlanmak gerekir dedi. Ocak ayında uzaktan veya dönüşümlü eğitim için tüm planlar hazır olmalı, yeni zirve beklenmemeli diye konuştu. Tek tek kapatmaktansa kısa süreli komple kapanmanın daha doğru olacağını düşünüyor. Bavyera Başbakanı ve C S U lideri Markus Söder de karantina kurallarının yeniden düzenlenmesi gerektiğini savundu. Bild'e konuştu. Tüm ülkeyi bir günde duraksama noktasına getiremeyiz dedi. Vaka sayıları yüz binleri bulursa en kötü senaryolarda tahmin edildiği gibi temaslı olan milyonlarca kişi işe gidemeyecek, karantinaya girecek. Bu durumda ekonomi büyük zarar görür endişesi var. Ve hava durumu. Son günlerdeki karlı ve soğuk havalar sona erecek. Hava sıcaklığının yükselmesi bekleniyor. Ancak hava yine de kapalı olacak. Bazı bölgelerde şiddetli yağmur beklentisi var. Yarın kuzey ve batı bölgeleri bulutlu, güneybatıda ve doğu bölgelerde ise yağmur bekleniyor. Diğer ülkelerle devam edelim. İngiltere'de Ulusal Sağlık Kurumu sigara içenlerin çocuklarının diğer çocuklara kıyasla dört kat daha fazla sigara içtiklerini açıkladı. İbn Haldun'a sormuşlar çocukları nasıl terbiye etmeliyiz diye. Terbiye etmenize gerek yok. Siz kendinizi terbiye edin yeter demiş. Zira size benzeyeceklerdir. Hakikaten anne babalar ne yaparsa çocuklar onu yapıyor. Vaka sayısı ise İngiltere'de yüzde otuz arttı. Sağlık Bakanı buna rağmen yeni yıldan önce başka kısıtlama getirilmeyeceğini söyledi. Ocak ayından itibaren ise ek kısıtlamalar gelebilir. Belçika'daki vakalar düşüyor. Ortalama altı bin beş yüz ancak omikron baskın varyant haline geldi. Yeni vakaların yüzde altmışı bu yeni varyant oldu. Bazı virologlar bunun iyi haber bile olabileceğini düşünüyor. Daha hızlı yayılıyor ama daha hafif geçirildiğine dair araştırmalar var. Ancak bu henüz kesin değil. Kesinleşmesi için birkaç ay daha geçmesi gerekiyor. Brüksel'de otuz bir Aralık günü toplu taşıma ücretsiz olacak ve seferler sabaha kadar devam edecek. Belçika İstatistik Kurumu da yeni doğan bebeklerin sadece yarısının Belçika vatandaşı annelerden doğduğunu açıkladı. Belçika'da doğan her iki bebekten birinin annesi yabancı.
Omikron varyantı Hollanda'da da baskın varyant haline geldi. Vaka sayıları ise düşmeye devam ediyor. Ortalama on iki bine indi. Hollanda'da dört haftalık tam kapanma var. Hala sürüyor. Havai fişek satışı da yasak. Birçok kişi Belçika'ya gidip havai fişek alıp dönüyormuş. Başbakan Rutte gerekli olmadıkça Belçika'ya ve Almanya'ya gidilmemesini istedi. Fransa'daki vakalarsa hızla artmaya devam ediyor. Ortalama yetmiş üç bin, yüzde yirmi yedisi ise Omikron. Yoğun bakım hemşirelerine ayda yüz avro ikramiye ödenecek. Ancak çalışma şartları da iyileştirilecek. Başbakan Castex hemşirelik mesleğini daha çekici hale getirmek istediklerini söyledi. Yeni önlemler kararı alınmıştı. Sinemalar, tiyatrolar, trenler gibi yerlerde yeme içme yasaklandı. Zaten bu yerlerde keşke komple yasak olsa ne güzel olur. Ancak yılbaşı gecesi sokağa çıkma yasağı ve kapanış saati uygulaması olmayacak. üç Ocak'tan itibaren ise tüm şehir merkezlerinde maske takılacak. Yeniden üç G uygulanan yerlerde de bir G'ye geçilmesi planlanıyor. Bu konuda yasa bekleniyor. İsviçre'de de vakalar artıyor. on üç binin üzerinde. Halk Sağlığı Ofisi Omikron'un çok hızlı yayıldığını ve günlük vakaların yirmi beş bine çıkabileceğini açıkladı. Önlemler gevşetilmeyecek. Vaud kantonunda ise yüzlerce sahte sertifika ele geçirildi. Hazırlayanlar hapisle yargılanacak. Avusturya'daki vakalar düşmeye devam ediyor. iki bin dört yüz olarak açıklandı. İstatistik Enstitüsü verilerine göre Türkiye doğumlu Avusturya sakinleri aşılama oranında birinci. yüzde yetmiş üçü tam aşılanmış. Avusturya doğumluların ise yüzde altmış sekizi aşılı. Birinin doğduğu yerle bunlar arasında ne alaka var derseniz demeyin. Çünkü bu konuda çok ilginç araştırmalar var. İbn Haldun'un dediği gibi coğrafya gerçekten de kader. Michigan Üniversitesi'nde öğrenciler bir sınıfa toplanmıştı. Bir anket doldurmaları istendi ama deney bu değildi. Sonra bu anket kağıdını koridorun sonuna götürün, bırakın, sınıfa geri dönün dediler. O esnada bir kişi öğrencinin yanından geçiyor ve onu omzundan itiyordu. Sonra da ona dönüp ahmak diyordu. Deney buydu. Öğrencilerin buna ne tepki verecekleri ölçüldü. Tehdit altında ne yapıyorlardı? Karşıdan gelen iri yarı adamın önünden kaç metre kala çekiliyorlardı? Bunlara bakıldı ve ilginç bir sonuç çıktı. Amerika'nın kuzey bölgelerinde doğup büyüyenler bunları hiç kafaya takmıyordu. Gülüp geçiyordu. Güneylilerse çok kızıyordu, tepki gösteriyordu. Yani doğduğunuz ve büyüdüğünüz yer sizin nasıl bir insan olacağınızı doğrudan şekillendiriyordu. Kültürel miraslar çok etkiliydi ve onları oluşturan şartlar ortadan kalksalar bile etkileri devam ediyordu. İnsan buna rağmen çevresini güzelleştirebilir her zaman.
Franz Kafka'ya atfedilen ilginç bir hikaye var. Kafka hiç evlenmemişti, çocuğu yoktu ama çocukları çok seviyordu. Berlin'de bir parkta yürürken ağlayan bir kız çocuğu gördü. Neden ağlıyorsun diye sordu ve küçük kız en sevdiği oyuncak bebeğini kaybetmişti. Hadi gel dedi Kafka, beraber arayalım. Parkın altını üstüne getirdiler, yine de bulamadılar. Kafka sonra yarın yine burada buluşalım, arayalım dedi. Ve ertesi gün küçük kıza kaybolan bebeğinin ağzından bir mektup yazıp getirdi. Orada lütfen artık ağlama yazıyordu. Ben çok sıkıldım, dünyayı dolaşmaya çıktım, gezip gördüğüm yerleri sana mektuplarla anlatacağım. Küçük kız sevindi ve ağlamayı bıraktı. Bir süre kıza bebeğin ağzından mektuplar vermeye devam etti. En sonundaysa elinde başka bir oyuncak bebekle çıka geldi. Bu benim bebeğim değil dedi küçük kız. Kafka bunu da tahmin etmişti. Ona başka bir mektup verdi. Orada yine oyuncağın ağzından seyahatlerim beni çok değiştirdi yazıyordu. Küçük kız yeni bebeğini sevinçle kucağına aldı, mutlu bir şekilde evine döndü. Ama asıl sürpriz yıllar sonra ortaya çıktı. Küçük kız büyüdü ve o bebeğin içine gizlenmiş bir başka not buldu. Kafka orada şöyle yazmıştı. Sevdiğin her şeyi bir gün kaybedebilirsin ama sonunda sevgi bir başka şekilde karşına çıkar. Kafka uzmanları yıllarca bu mektupların orijinallerini aradılar. Mektuplar kaybolmuştu. Ancak bu hikayenin gerçek olduğuna dair kanıtlar da vardı. Üstüne kitaplar yazıldı, makaleler yazıldı, tartışma hala sürüyor. Gerçi bunun gerçekten yaşanmış olup olmadığının da çok fazla bir önemi yok. Bedri Rahmi diyor ya, bütün kitapları yakmalı, sevda üstüne ne söylemişlerse yalandır. Hoşça kalın.